Yusuf Kuyucak'ta dünyaya gelmiştir. Bir gün köylerini eşkıyalar basmış ve tüm ailesini öldürmüştür. Henüz çocuk yaşta olan Yusuf bu olayın ardından kimsesiz kalmıştır. İlçenin iyi kalpli kaymakamı köyde tek başına çaresiz kalan Yusuf'a acımış ve onu evlat edinmiştir. Bu olaydan sonra Yusuf'a herkes doğduğu yerden dolayı Kuyucaklı Yusuf demeye başlamıştır. Kaymakam Yusuf'a babalık yapmaktadır. Kaymakamın Kuyucaklı Yusuf'tan biraz küçük Muazzez adında bir kızı vardır. Muazzez ve Yusuf kardeş gibi büyürler. Aynı okulda eğitim görmeye başlarlar. Yusuf oldukça zekidir. Ancak küçük yaşta yaşadığı olumsuz deneyimler onu dış dünyaya karşı sert ve acımasız yapmıştır. Bu nedenle eğitimini tamamlayamaz. Ayrıca kaymakamın eşi Şahende Hanım, Yusuf'a üvey annelik yapmakta, onu sevmemekte ve fırsat buldukça ona kötü davranmaktadır. Yusuf bu zorluklar içinde büyüyerek yetişkin olur. Yusuf büyüdükçe Muazzez'e karşı derin duygular beslemeye başlar. Muazzez onun çok değer verdiği biri olur. Yusuf Muazzez'i tüm kötülüklerden korumaya çalışır. Şahende Hanım'a hiç güvenmez ve onun bir gün kızına bile zarar verebileceğini düşünür. Bir gün Yusuf ve Muazzez panayıra giderler. Kasabanın kabadayısı ve hovardası Şakir, Yusuf'un yanında Muazzez'e laf atar ve ona sarkıntılık yapmaya kalkar. Bunun üzerine Yusuf, Şakir'i oracıkta döver. Şakir bu olayı unutmaz ve Muazzez'i elde etmeye karar verir. Zengin olan Muazzez'i kazanmak için bir plan yapar. Muazzez'in babası Kaymakam Bey'le kumar oynar ve onu borca sokar. Borcuna karşılık olarak da Muazzez'i ister. Kaymakam mecburen kabul eder. Bunu öğrenen Yusuf, bakkala gider ve kaymakamın borçlandığı parayı alarak Şakir'e öder. Ancak bu kez de Muazzez bakkalla evlenmek zorunda kalır. Düğün günü Muazzez'i elde etmeyi kafasına koymuş olan Şakir, kaza süsü vererek bakkalı öldürür. Bu olaylar olurken Yusuf içten içe Muazzez'i sevmektedir. Ancak fakir olduğu ve Şahende Hanım onu sevmediği için duygularını dile getiremez. Sadece Muazzez'i korumaya çalışır. Bir gün Muazzez Yusuf'a açılır ve onu sevdiğini itiraf eder. Yusuf çok şaşırır ve asla hayal edemeyeceği bu durum gerçekleşmiştir. Şahende Hanım bu durumu öğrenir. Yusuf'la evlendirmektense kızını zengin Şakir'le evlendirmek ister. Kızını Şakir'le buluşmaya zorlar. Bunun üzerine Yusuf ve Muazzez komşu bir köye kaçarak evlenirler. Şahende Hanım bunu asla affetmez ve intikam arzusuyla dolar. Kaymakam ise çok memnundur çünkü Yusuf'un kızına iyi bakacağından emindir. Onlara yardım eder, damadına iş verir ve evlerini kurmalarına yardımcı olur.
Bir gün kaymakam kalp krizi geçirir ve ölür. Yusuf ile Muazzez'in mutlu evliliği bu olayla gölgelenir. Kaymakamın ölümünden sonra Şahende Hanım ve Şakir içlerindeki kini ortaya çıkarırlar. Yusuf'u gezici köy tahsildarlığına gönderirler. Yeni kaymakam da Şakir ve Şahende'nin kontrolündedir. Yusuf gidince Şahende evini içki ve eğlence merkezi yapar. Kızını intikam hırsıyla fuhuşa zorlar. Olay her yerde duyulunca Yusuf da durumu öğrenir ve köye döner. Yusuf köye dönünce korkunç manzarayı görür. Karısı kötü amaçlara alet edilmektedir. Yusuf, Şahende'yi, Şakir'i ve kaymakamı öldürür. Karısı da bu olaylar yaşanırken ağır yaralanır. Yusuf karısını alıp şehrin dışına gider ancak karısı da ölür. Karısını toprağa gömer ve ortadan kaybolur.